On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım.
Değerli dostlar, güzel insanlar. İşte Kral Kuşçu T V, işte menajerim, dostum e, Necdet Bey. Vay maşallah. Arkadaşlar bu kuşu ben burada aldım. Buradaki değerli dostlarıma gördüğünüz şekilde hediye edeceğim. Çekiliş yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir alkış daha alabilir miyim? Kral Kuşçu T V'de kalın. YouTube'da.
Dur dur çeksinler.
Evet. Kral. Gözlerini kapat. <laughs> Aa çektim vallahi.
yirmi beş otuz dokuz.
Vallahi mı? Kimde? Getir. Getir. Dur abi dur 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 dur. Onu sen çekmeyeceksin.
Kim çekmiyor?
Kankam.
Bak başlar kankam.
<laughs> Çekeriz. Evet buradan Necati Kopar kardeşimi davet ediyorum. Yeni kankam gel çekiliş yap. Aydın Ataman. Abi gel ya. Efendim.
Tamam tamam onu yerine ben çek.
Aldın mı? Bakayım. Şey, şey, şey dur la. Şey, şey niye attın? Bu doğru mu doğru değil mi? yirmi...
Ya doğrudur kardeşim, yalan mı söylüyorum?
Yok estağfurullah abi.
yirmi beş otuz dokuz tamam.
Bakalım. Arkadaşlar göz, görünüyor.
yirmi beş otuz dokuz.
Kardeşim hayırlara vesile olsun.
Güle güle uç.
Bir öpücük.
Var bunda bir arkadaş.
Hayırlı olsun kardeşim. Vallahi ne yapalım? Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle besle. Arkadaşlar kuşu biraz kaldır. Hani bu sesi iyiydi la.
Tamam.
Tamam abi. Çekelim.
Can hoş geldin. yirmi beş altmış yedi.
<laughs>
Anam sende kalsın.
Anam sen. Evet arkadaşlar. Gönül ister ki.
Güle güle uçun. Arkadaşlar ayağınıza sağlık. Görüşürüz.
Teşekkür ediyorum sana da. Arkadaşlar gönül isterdi ki herkese böyle bir hediye verelim. Bu şekilde kabul edin. Kral Kuşçu T V'de kalın. Çakmalarından, takli, taklitçilerinden kesinlikle sakının. Bir tek Kral Kuşçu var, o da benim.
Herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Abi.
Zafer abimiz sağ olsun. Destekliyoruz.
Ne yapacağız? Bol bol tıklayacağız.
Kesinlikle beğeneceğiz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Beğenmeyenin parmakları kırılsın.
Aynen. Beğeni değil, abone yap lan.
Abone çok.
Teşekkür ediyorum. Evet dayı. Size de teşekkür ederim. Beğendin mi?
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Nasıl?
Yasin Kaya he.
İyi mi? Allah razı olsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Buyur.
İnşallah.
Buyurun abi.
Nasıl? Beğendiniz mi?
On numara.
Allah razı olsun. Dayıcım.
on numara beş yıldız.
Sana başımızla beraber inşallah.
Tuna şunu içeri. Abim sessiz. Abim bakın bu da uçan kuş. Yeni yeni çökmeye başladı.
Niye gelmedi?
Hiçbir şey çıkmadı bize.
E tabii ki çıkmaz. Sen çekmedin ki.
Bir bak, bir bak la bir bak. Biletin yarısı bizdeydi.
<laughs> Vallahi bu çekti. Bunda bir şey var. <laughs> Ne, Necdet abi de bir şey var. Bilmiyorum.
Ya harama hile katarsan öyle olur abi.
E, tek çekseydiniz abi.
Adam bir bilete çıkarttı. Biz yetmiş bile çıkardık.
Var mı abi kuşa para? otuz liradan açıyorum.
Ben biliyordum onları da onun için aldım.
otuz.
Vallahi mi? Neyse.
Uçurucular.
Kendimizi çıkarttın mı?
Güzel oldu değil mi?
Var mı abi?
Çok güzel.
Koy.
Ama üç kuş dedim.
otuz üç geldi abi.
Evet, kusura bakmayın abi.
Ama üç kuş dedim kardeş.
Abi otuz üç.
Hı?
İki çıktı. Daha de almadım.
Var mı artıran?
Abi daha alacağım da dediniz yok. Tamam, gerek yok. Ya bir güzellik olsun, ne yapalım. Tebrik ediyorum size.
Var mı artıran abi?
Buyur abi.
Kaç para verdin?
Ne, ne, hep ben mi vereceğim abi? Biraz da siz verin.
otuz üç. Artıran var mı abi?
Arkadaşlar burada Avrupalı'yı gördüler.
Var mı abi?
Biraz yağlı sanıyorlar herhalde.
Abi kuş uçan kuş diyor, güzel diyor. Yeni başlıyor.
Biz Allah rızası için bir şeyler dağıtmaya çalışıyoruz. Veriyoruz yani.
Abi
Ama bize veren yok.
Vermek iyidir, vermek iyidir.
destek var mı?
Verme iyidir değil mi?
Destek.
Veren el alan elden üstündür.
Allah rızası için.
Artıran var mı?
Ya dedim gel bir de sen çek.
otuz beş lira geldi.
Tamam ne çekip duruyorsun?
kırk lira geldi.
Kapat şunu.
Ne?
Kapat.
kırk.
Abi çekim çekimdir ya. Kapatmıyor.
Var mı artıran abi?
Allah Allah, rahatsız oluyor.
Var mı?
Adam sana diyor al diyor.
Niye ikide bir bana diyor abi?
kırk dörde sattım.
Sana kırk dörde satıyor.
Al abi.
Sana mı sattı?
Neyse.
Arkadaşlar
Sana sattı lan.
Yok yok ben almam.
kuş kanatlarını yeni diziyor.
Arkadaşlar bu şekilde biraz da kuşları çekeceğim.
Maşallah. Çok güzel bir dişi.
Biz çekilişimizi yaptık.
Maşallah.
Ha, hayırlı uğurlu olsun.
Plak gibi arkadaşlar, kanatlarını yeni diziyor.
Oh.
Şu boylar mı dayı?
Şöyle bir kuş arkadaşlar, bir bakalım şuna.
Yeni başlamış, güzel başladı diyor kardeşim. Ha, hayır.
Kaldırır mısın abi?
Efendim abi.
Kaldırır mısın? Gösterelim millete.
Abi kuşun kanatları yaş. Yeni başladı diyor. Çok güzel bir dişi.
Maşallah.
otuz liradan açtım. otuz. Var mı abi otuz?
Var var.
otuz üç geldi. Var mı artıran? Var mı abi artıran?
otuz yedi destek var mı? Destek.
beş al buradan.
otuz beş. Var mı abi?
otuz beş değil, otuz sekiz yapar. beş benden aldık, otuz üç orası.
Beş destek.
otuz sekiz pardon. otuz sekiz.
Gel buraya gel.
kırk üç.
kırk üç. kırk üç oldu abi. Var mı artıran? Destekleyen var mı? Var mı abi? bir milyon daha verdim dayı.
Verdi verdi.
kırk dörde.
kırk beş kırk beş usta.
Sen de sen de zaten.
Sen de zaten.
Ha bende mi?
Ama sen söyle.
Ha gel.
Tam kırk beşe.
kırk beşe. Saat.
Aç bir şurayı.
Dur şuradan vereyim.
Yo verme. Arka kardeşim gelsin. Ha.
Ha dur gel hediye edecek.
Ha.
Şunu al.
Sen de geç oraya.
Abi.
Sen de açacaksın.
Geç.
Buyurun. Kardeşime hediye aldım.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Beğendin mi?
Eyvallah abi, çok güzelmiş, eyvallah.
Öpüşelim.
Eyvallah abi.
Bir alkış daha. Heh.
Kümesimde yiyorsun. Benim küllümde deşiniyorsun.
Başka yere yumurtluyorsun. Ya abi kanım kaynadı adama, ne yapayım? Kanki olduk. Adam, adam bana şey yapacak, abone yapacak. Sen sen de yapıyorsun da sen kuş almaz. Bu kuşu alır mıydın?
Gel buradan devam et.
Bu kuşu alır mıydın?
Buradan devam et, ihale devam etsin.
Bu kuşu alır mıydın? Nasıl? Güzel kuş.
Eyvallah.
Bak tamam hadi.
Abi buraya bak abi.
Bol bol abone yap, tamam.
Tamam. Akşama görüşürüz.
Şimdi bir tane kuş seçeceğim, onu bana Zafer alacak.
İnşallah. Nereden geliyor bu yoğurdun bolluğu ya?
Bakın kuş çok güzelmiş.
Tamam bunu da bana al.
Umut abim kendi kuşlarımdan diyor.
Abi bu kuş mu ya? Karga.
Arkadaşlar Bursa çok dolu, uçtu oynadı diyor, altından da kuş düşer diyor. Ha kuş yarımmış arkadaşlar, özür dilerim. Kuş yarımmış ama altından kuş düşer diyor. elliden açtım. elli.
Eli benden abi.
elli beş geldi. elli beş. Var mı artıran?
Ulan ne adamsın ya.
elli beş. Abi kuş çok güzel. elli beş.
Bu kuş.
Var mı abi artıran? Destek var mı abime? Destek.
beş al.
beş aldım abi, elli beş. altmış. Var mı abi? Destek var mı? beş aldım. altmış beş.
Bakalım ne kadar sevinecek.
Arttıran ya da destek.
Sen mi aldın?
Senin kuşa ihtiyacın mı var kardeşim ya?
Var mı abi?
Yakıyorum beni.
Zirvelerde geziyor, illa bana kuş al.
Kuş çok güzel. Ben
Al sana kuş aldım.
Koskoca kara elmaslar.
altından kuş düşer diyor. Ama kuş yarım kaldı diyor.
Gel bu kuşta. Düşün. İşte kuştan bu kadar anlıyor.
Var mı abi? altmış beş.
Bırak sen kurtuldun bırak. Aşağısını alalım.
altmış beşe.
Bırak versin.
Saat.
Hamamının da ihalesi olan Aydın dediğimiz dayı bu bak.
Benim seçtiğim kuşları almıyorsun.
Arkadaşlar kuş gökyüzünden hediye. Gelmiş.
Dur abi bir bakalım.
Böyle bir kuş. Oyunsuz.
Ba- ba- destek mi geldi? Allah Allah. E ben ne vereceğim şimdi?
Sen şimdi elli beş altmış doksan vereceğim öbür kuşla beraber.
Çünkü perde yok ama inerken takla vuruyor.
Yok ya.
on lira.
Sen on lira ver.
Abi. on lira.
Hani beni soyup soğana çevirdiniz ya. Al şunu da sen al.
on bir geldi. Var mı artıran?
O da.
Var mı? on lira. Saat.
Bereket versin. Alacak mısın sen daha? Bir tane bana alır mısın?
Abi on bir yaz.
Arkadaşlar bakın.
Abim sessiz lütfen. Abi.
Bu kuşları benden isteyen Ankara'nın en büyük kuşları, kuşçuları.
Böyle bir yanar döner.
Bunlardan bir daha kuş almayın. Bunlar kargacı.
Bak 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 bak. Aydın abi çek.
Yok Aydın, Aydın abi kuş istemiyor.
Şimdi şurayı şurayı bak şöyle yatıracağız şöyle.
Arkadaşlar.
He.
Şöyle yatıracağız. Takkal olacak sadece.
Arkadaşlar kuşlar kerkük
Ya da keseceğiz.
He, siyah incilere vur.
yanar dönerler. Kerkük.
Oo, şundan alsaydık.
Pahalı mı dayı? Tamam.
Vay maşallah. Ya bunları var ya. Bak bunlar ya, Arap değil ha. Yanar döner.
Arkadaşlar kuşlar kerkük kuşu, gel abi sen gel. Bak kuşlar kerkük kuşu. Kuşlarda meziyet varmış.
Maşallah maşallah.
İyi kuşmuş.
Bak kuşu konanlara konanlara vallahi birebir.
Kuşu konanlara diyor çalışılır kuş diyor.
Kuşlara alt veriyor, güç veriyor, kuvvet veriyor.
Kaç tane açayım? Kaç tane açayım?
Hayvanlar yani bayağı şey.
Kaç tane açayım?
Abi bir, bir kaldır bakalım şunu.
Abi. Abi kuşlar kuvvet kuşuymuş. Aşı olur diyor. Umut amca. Böyle gözü kaşı çok güzel.
Sesi gördün mü?
Çok güzel. Efendim.
Neyi? Kusura bakma.
Bak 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 bak. Ay maşallah. En son perçemliği bıraktın abi.
O kırma diyor.
Abi bu kuş kırma. O da maşallah çok güzel.
Erkek var mı?
Erkek, perçemli erkek.
Üçü erkek, bir tanesi dişi.
O kırma. Üçü, üçü erkek mi?
Üçü, e, üçü erkek, bir tane dişi var.
Hangisi dişi?
Perçemli erkek, öbürlerinin iki tane dişi var.
Perşembe olan kırma, o kuşun kardeşi oynuyor.
Ne istiyorsun çiftine?
İyi oynuyor. Tanesi iki yüz elli olur.
Var mı abi kuşlara para?
Güle güle besle kardeşim.
Var mı?
Tanesi iki yüz elli.
Tane tane toptan para var mı abi?
Kaç liraymış?
Tanesi iki yüz elli abi.
iki yüz elli.
Var mı?
Hasan. Bunlar derneğe sana. Derneğe sana.
Bu kuşlara bakın abi.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm ebeden ve daimen. Böyle bir çekim yaptık.
Arkadaşlar.
Helal hoş olsun bizden. Herkese saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Dediğim gibi Kral Kuşçu T V'de kalıyoruz.
Vay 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 maşallah maşallah.
Çakmalarından, taklitçilerinden kesinlikle sakınıyoruz.
Şunlara bir bakın arkadaşlar. Çok güzel.
Selamünaleyküm ebeden ve daimen arkadaşlar.